Efendim herkese iyi günler. Bugün on yedi Mart iki bin yirmi üç Cuma. Her zaman olduğu gibi yerel gazete manşetleriyle beraber olacağız. İlk gazetemiz Gazete Boğaz. Çanakkale depreme dirençli bir kent mi şeklinde bir manşet var Boğaz gazetesinde. Üniversitede düzenlenen Çanakkale depreme dirençli bir kent mi panelinde akademisyenler ve konunun uzmanları depreme ilişkin anlatımlarda bulundu demiş haberde. Evet, diğer başlıklar C H P milletvekili Ceylan'dan deprem eleştirisi, Yıldız milletvekilliği için başvurusunu yaptı. Gültekin Yıldız'dan bahsediyor tabii ki AK Parti. Ünlü oyuncuya film çekimi sırasında evlilik teklifi şeklinde haberler var. Öğrenciler Çanakkale ruhunu sahneye yansıttı. Evet, geçelim burası Çanakkale gazetesine. Burası Çanakkale gazetesinde Millet İttifakı'nın Çanakkale partilerinde aday aday sessizliği. Seçimlere iki aydan az süre kala milletvekili aday adayı başvuruları başladı. Aday başvuru süresi devam ederken Millet İttifakı'nın Çanakkale bileşenlerinde tam bir sessizlik hakim. İttifakın en büyük partisi C H P'de bir iki kişi dışında aday adayları ortada yok. İttifakın diğer ortaklarının Çanakkale teşkilatlarında ise tam bir sessizlik hakim. Evet, Millet İttifakı'nda C H P'den İsmet Güneşhan'ın aday adaylığını açıkladığını biliyoruz. Diğerlerinde herhangi başka bir ses yok şimdilik bize gelen haberler arasında. Evet, geçiyoruz. Karagöz oyuncusu çocuklara konuk oldu. Depremzedelerin yanında olduk demiş Bayramiç Belediye Başkanı Mert Uygun. Yurtlarda kalan depremzedeleri ziyaret etmiş Gençlik ve Spor Bakanı Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu. İşte Çanakkale Gazetesi. <clears throat> Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Şehitler Abidesi on sekiz Mart törenlerine hazır. Evet, yarın on sekiz Mart bizim için gurur günü. Ee, büyük ihtimalle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ziyaret edecek, gelecekler şehrimize. Ee, Azerbaycan Devlet Başkanı'nın da geleceği söylenmişti. O da gelecek. Onunla ilgili yapılan <clears throat> bir e, abideyi, onunla ilgili bir şey açacak. O da öyle bir haber geldi bize. Bakalım yarın e, göreceğiz hep beraber, yine törenleri e, büyük bir ruhla kutlayacağız. Evet, geçelim Vitamin gazetesine. <clears throat> Milliyetçi Hareket yirmi bir Mart'a odaklandı. Ergenekon'dan çıkış Bozkurtlar o günü bekliyor.
Anadolu ve Orta Asya Türk halklarında Göktürklerin Ergenekon'dan çıkışı anlamına, anlamıyla baharın gelişi olarak kutlanan Nevruz, yirmi sekizinci dönem milletvekili aday adayı müracaatlar için M H P'de son gün olarak belirlendi şeklinde bir haber yapılmış. Öğrenciler Çanakkale ruhunu yansıttı. Cevatpaşa Ortaokulu öğrencileri tarafından hazırlanan on sekiz Mart Şehitleri Anma ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin yüz sekizinci yıl dönümü programı gerçekleştirilmiş. Ay Yıldız Gazetesi Gelibolu'muzun Ceylan'dan iktidara deprem eleştirisi. Çanakkale'mizin köylerine seksen altı milyon ödenecek demiş AK Partili Bülent Turan. Kaymakam Abacı şehit ailelerini ziyaret etti. Parke taşı ödeme, döşeme işleri tamamlandı şeklinde haber var gazetede. Biga'nın Sesi gazetesi. Biga'da yüzde yetmiş beş hileli yem bitkisi tohumu dağıtılacak. Biga İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından üreticilere yüzde yetmiş beş hibeli yem bitkisi tohumu dağıtılacak haberi var. Bakla hala otuz lira, onun haberi de burada. Evet, öğrencilere güvenli gıda anlatıldı. Çok güzel bir şey. Güzel bir etkinlik olmuş bu. Evet, sokak hayvanlarının yerinde kısırlaştırma ve rehabilitasyon projesi Biga'da başlamış. Onlara da kolay gelsin diyelim. Evet, e, Biga Doğuş Gazetesi, köylerdeki tarım arazileri yabancılara mı satılıyor? Evet, e, Biga Paşaçayı Köyü Üretim Pazarlama Kooperatifi Başkanı Halil Kaya, sosyal medya üzerinden dikkat çekecek bir paylaşım yaptı. Kaya, bir tane boş arazi bırakmadan işleyecekler, üretecekler, senin benim yapamadığımı yapacaklar, bizim değerini bilmediğimiz yarım dönüm toprak dahi onların en büyük hayali diyerek köylerdeki tarım arazilerinin yabancılara satıldığını iddia etti. Demiş Biga Paşaçayı Köyü Üretim Pazarlama Kooperatif Başkanı Halil Kaya, yabancılara satışı ıı, kınamış. Ne yazık ki oluyor işte. Lapseki, bizler biriz beraberiz şeklinde bir haber. on dört Mart Türkiye Romanlar Günü olması sebebiyle ilçede Roman vatandaşların yaşadığı mahallede kutlamalar yapılmış. Evet, e, Seddülbahir Kalesi'nde çalışmalar tamamlandı. Onu dün yine vermiştik haberim. Çanakkale Gündem Gazetesi, Ünal Çetin'e Akşener'den tam destek. Evet, hakkında suçlamalar dolayısıyla Gökçeada Belediye Başkanı Ünal Çetin üç Şubat günü tutuklanmıştı bildiğiniz üzere. üç Şubat'tan bu yana tutuklu bulunan Çetin'in ziyaretine İyi Parti lideri Meral Akşener geldi. İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Çanakkale E tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu Müdürlüğü'nde Ünal Çetin ile görüştü. Akşener görüşme sonrasında Çanakkale'den ayrıldı.
Evet, gel gelelim Çanakkale Olay Gazetesi'ne. Çanakkale köylerine seksen altı milyon lira ödenek ayrıldı. Turan, köylerimiz ülkemizin üretim motoru görevini üstleniyor. Bence üstleniyor mu bilmiyorum. Köylerde yüzde altı nüfus kaldığını söylediler kendileri AK Parti olarak. E şimdi buradaki üretim görevi nasıl üstleniyor köylüler, onu da anlamış değilim. Köyler şu anda boşalmış durumda. Akşener tutuklu belediye başkanı ziyaret etti. H Y T Başkanı Çağlayan'dan Olay Gazetesi'ne ziyaret şeklinde haberde yer almış. Büyük Zafer Gazetesi. Bazı köylerde parke taşı çalışmaları tamamlandı. Özacar sağlık çalışanlarının günlerini kutladı on dört Mart dolayısıyla. Yıldız AK Parti'den aday adayı Gültekin Yıldız, avukat Gültekin Yıldız daha önce il başkanlığı yapmıştı. Çan'ın gazet, Çan'ın Sesi gazetesi dikkat, Çan'da Tularemi salgını kesinleşti. iki bin on dokuz yılında da tularemi vakası görülen Çan'da içme sularının denetimlerinde ihmalkarlık mı var şeklinde bir haber yapılmış. Çan Nüfus Müdürlüğü doldu, taştı şeklinde bir haber de var. Kalenin Sesi, keşke Çanakkale'de olsaydın diyor. Turan'dan Kılıçdaroğlu'na gönderme. AK Parti Grup Başkan Vekili Çanakkale Milletvekili Bülent Turan, H D P ile görüşmek için on sekiz Mart'ı tercih eden Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na sert göndermede bulundu. Turan on sekiz Mart'ta keşke Çanakkale'de olsaydınız Kemal Kılıçdaroğlu dedi. AK Parti'de atama, AK Parti Bayramiç İlçe Gençlik Kolları Başkanlığı'na Mert Konar atandı. Biga Ticaret ve Sanayi Odası Meclisi toplandı şeklinde haber var. Efendim bugünlük bu kadar. Hafta sonu geldi. Hafta sonu biliyorsunuz programı yapmıyoruz. Pazartesi günü tekrar birlikte olmak umuduyla hoşça kalın.